2053'e kadar Fatih Sultan Mehmetler yetişecek. 2071'e kadar yüz binlerce Alparslanlar yetişecek. Ve Osmanlı'nın torunları yeniden dünya lideri olacak, yeni Türkiye'yi inşa edecek.
Ankara'da Mustafa Kemal, Arif Nihat oldunuz, al bayrakla dalgalandınız. Necip Fazıl oldunuz, Sakarya'yla şaha kalktınız. Erol Güngör oldunuz, davamıza taht kurdunuz. Başbuğ oldunuz, düştünüz gönlümüze. Şehit oldunuz, düştünüz önümüze. Biz bu sinsi kuşatmayı yarmalıyız. Yaracağız. Türk milletini düştüğü darbozdan kurtarmalıyız. Kurtaracağız.
Gönül ne diler bir bilseniz deli, gönül ne diler bir bilseniz deli, gönül ne diler.
Tanrı dağın etrafını sarın sarın ha. Bu milletin düşmanına vurun vurun ha. Tanrı dağın etrafını sarın sarın ha. Bu milletin düşmanına vurun vurun ha.